Ne?
Ne kadar sonra eşini ilk kez göreceksin? Ne kadar oldu gideli?
Geldi mi stüdyoya?
He?
İki hafta olmuştur herhalde.
İki hafta olmuştur.
Geçiyor herhalde.
Onu görmeye hazır mısın?
Hı hı.
Peki. Esra geliyor sevgili seyirciler. Buyursunlar.
Niye acıklı müzikle geliyor Esra?
Hoş geldin.
Esra Hanım'ın saçları Mehmet'e benziyor bu arada.
Hoş bulduk.
Aa,
İyiyim, sen nasılsın?
çok da normal oturdu ha.
Çok şükür ben de iyiyim.
Çok şükür iyiyim. İki haftadır kaçtık işte evden.
Eşiniz Ferdi karşınızda.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim. Siz?
Siz mi? Siz mi? İyiyim siz dedi. Ne kadar güzel şey bir ortam var bu arada fark ettiyseniz. Yani aslında çok medeni bir ortam var şu anda. İyiyim nasılsın? Dedi ki o nasılsın dedi. O da dedi ki iyiyim siz nasılsınız? Yani Esra Erol ne yapıyor şu an?
Niye öyle
Ne yapıyor? Acındırık mı yapıyor?
Bayağı love story yani.
Ne alaka şu an Love Story?
Bak sen de eşini görünce gülmeye başladın.
Love Story ben ne alaka? Love Story'nin hikayesi bu değil ki. Love Story'nin hikayesinde evli bir kadın kendinden yirmi sekiz yaş büyük bir adamla kaçmıyor ki. Love Story'nin hikayesi bu değil. Love Story'de iki tane sevgili var. Biri zengin, biri fakir. Zengin olan kanser oluyor, ölüyor. Love Story'nin hikayesi bu. Ne alaka?
gülüyorum?
Özgeciğim hoş geldin bu arada bir tane.
Ay çok isterdim öyle olmasını. Bak Ferdi'nin gözleri parladı seni görünce.
Hiç parlamasın hiç.
Ha?
Hiç parlamasın.
Niye parlamasın?
Öyle.
İki çocuğunuz var. Sekiz yıllık evliliğiniz var.
Ee?
Kendisi bitirdi.
Hı?
Kendisi bitirdi.
Ne yaptı?
Kendisi bitirdi.
Evet.
Ben bitirmedim ki. Sen kendin
Affetmeye hazır.
Love
kavga
Esra tam ortala.
Story.
ettikten sonra üç ay sonra üç ay geçmiş aradan.
Ha. Hı. Tam ortaya.
Sen kendin bana hiçbir şey söylemeden çekip gitmişsin.
Gel böyle.
Biz kavga edeli üç ay olmuş. Geçmiş eve gelmişiz. üç ay geçtikten sonra sen kendi başına gitmişsin. Ben Nazilli'ye gittiğimde.
Ya ben e, şöyle söyleyeyim. Cengiz'i seviyorum.
Aa.
Aa, Allah Allah ya. Bunu nasıl şu an anladınız acaba ya? Bu, bunu söylemesine gerek vardı çünkü anlaşılacak hiçbir şey yoktu yani ortada. Yani sen onunla kaçınca biz de dedik ki Allah Allah acaba adamdan nefret mi ediyor yani Allah aşkına ya. Nasıl sevebilirsin ya şu an? Aa, dur hep birlikte chat, hep birlikte bekle. Hep beraber.
Cengiz'i seviyorum.
Aa!
Ben bu soruyu sormayacaktım.
Evet.
Ama sen kendinle söyledin.
Evet.
Ee, alt komşuna gittiğini, kaçtığını kabul ediyorsun.
Evet, ediyorum.
Kaçtığın günden beri onunla beraber olduğunu kabul ediyorsun.
Evet. Evet.
Ve bu kişiyi sevdiğini söylüyorsun.
Esra Hanım.
Evet.
Ve bunu da açıkça resmi nikahlı eşine de itiraf ediyorsun.
Evet. Kaç defa da söyledim.
Ne zaman?
Hayır, ben burada duyuyorum. Yalan söyleme. Yalan söyleme.
Nasıl kaç kere söyledin?
Sürekli söylüyordum zaten.
Kaç kere söyledin?
Hayır.
Ama size telefonda e, eşiniz böyle bana mesaj attı diye söyledi.
Hiç, ben ilk defa duyuyorum.
Siz inkar ettiniz. Böyle bir şey yok dediniz.
Ha, söyledim.
Evet.
Bir dakika.
Onu söyledim ben.
Şimdi eşin sen evden kaçmadan önce Cengiz'i
Nasıl söyledin? Ne yapıyordun mesela? Mutfakta yemek yapıyordun, durup şey mi diyordun işte böyle ben Cengiz'i seviyorum mu <laughs> diyordun, ne yapıyordun Allah aşkına? Kız bu otuz dakikaymış, izleyemeyiz bunu otuz dakika.
sevdiğini biliyor muydu?
otuz dakika izlenmez.
Evet, biliyordum.
Ne?
Biliyordu.
Evet.
Hep söylüyordum bunu.
Evet.
Yalan söyleme.
Peki cuma günü Cengiz'den niye abi diye bahsettin?
Heh.
Ha.
Ya
O hatırlatmanın o bölümünü hazırlayabilir misiniz?
Niye gülüyorsun?
Evet.
Cengiz'le beraber misin dedim. Ne dedin?
evet, şu an birlikteyiz.
Bak ama bir şey söyleyeceğim. Cuma'dan insan pazara senin aklın değişiyorsa fikirlerin değişiyor. Cengiz'le beraber misin dedim. Hayır dedin. Bu insanla kaçtın mı dedin. Hayır dedin. O benim abim. Siz nasıl dedi. Bak beni de eleştirdin. Siz nasıl benim bu komşumla benim Cengiz abimle ilgili böyle şeyler söylersiniz diye bana sert çıktın.
Hı?
Evet, aynen öyle.
Şimdi
Tamam şimdi niye böyle yapıyorsun?
Şimdi ben e, şöyle söyleyeyim. Seviyorum. Bu bir. İkincisi, imam nikahını kıydık.
hı hı.
Aa! Yasak. Yasak değil mi abi? Önce resmi nikah sonra imam nikahı olması gerekmiyor mu? Sevgili avukatlar siz konuşun. Kız abi seviyor belki. <laughs> Allah seni kahretmesin. Yasak değil mi? He? Aa, siz bağırın da bir dakika. Avukat abilerim, ablalarım konuşur musunuz? Avukat kardeşlerim. Yasak mı değil mi? En son yasaktı. Yasak değil maalesef.
Hı hı.
Yazıklar olsun sana. Sekiz senem boşuna gitmiş be. Yazıklar olsun sana. Gerçekten yazıklar olsun sana.
Hani abindi?
Öyle bakıyor.
Önce bir buna karar ver.
Cengiz abin hani abin de abin oluyordu, ne oldu?
Sugar brother. Ya şu sesi kesmeyin ya. Allah aşkına şu sesi bir kesmeyin. Biz anlamıyoruz. Bu insanların dudak hareketleri belli olmuyor. Hı.
Önce bir buna karar ver.
Cengiz abin hani abin de abin oluyordu, ne oldu?
Evet dedi. Yazıklar olsun dedi. Tamam.
Şöyle söyleyeyim, e, iki sene oldu Ferdi.
Nasıl söyleyeceğim? İki sene mi?
Kaç oldu? Kaç yıldır ilişkiniz var?
İki sene.
İki senedir. Evet. Siz aynı apartmanda
Resident Evil yok mu? Var Can abi.
Evet.
oturuyorsunuz.
Geçeceğiz. Geçeceğiz. Bir tane link gelmiş, ona bir bakalım dedik.
Ee, iki yıldır kendisiyle gönül ilişkiniz var.
Evet.
Ve devam ediyor.
İki yıl mı?
Evet.
Aa.
Eşiniz sizden hiç şüphelenmedi mi?
Şüphelendiyse kendine. Hani diyor ya ben affederim
<laughs>
Hı hı.
diye. Niye o zaman affederim diyor.
Hı hı. Biliyor muydu ilişkinizin olduğunu eşiniz?
Nasıl yani?
Kendine ilişkine
Biliyordu.
Hayır.
Nasıl biliyor?
<laughs> oynayacağım.
Yalan söyleme bak. Allah Allah şahit, yalan söyleme.
Şöyle söyleyeyim.
Şimdi bak bu söylediğim başka bir yere gidecek de o yüzden soruyorum.
Sakın bak yalan yanlış hareketler burada konuşma.
Lütfen Esra samimi ve dürüst ol. İki yıldır alt komşunla ilişkin var.
Evet.
Eşin bu ilişkiden haberdar mıydı?
Yani şöyle söyleyeyim. E, ben darp raporu aldım.
Yani şöyle söyleyeyim.
Hı hı.
E, Cengiz'le birlikteydim.
Şiddet mi varmış evde?
Hı hı.
Darp raporu alıp kadın sığınma evinde kaldım. Kadın sığınma evinden yirmi gün boyunca.
Hı hı.
Ben aldım geldim seni oradan eve getirdim. Ben ben getirdim.
Sen bir kadın sığınma evine gidiyorsun. Çıkınca kadın sığınma
Bir dakika.
Üç ay geçti.
evinden çıkıp nereye gidiyor?
Üç ay geçti.
Nereye gidiyorsun?
Ya Esra Erol şeyi sorsana, evde şiddet mi vardı desene. Allah'ım ya Rabbim, bunu sormamaları beni gerçekten tüketiyor ya. Bu şiddeti duyup da sonra şey demiyorlar ya hani adama dönüp de o bir dakika evde şiddet mi var? E kızım peki sen neden boşanmadın? Bak sığınma evine de gitmişsin, orası da kabul etmiş. Ver davayı, ver küsküyü, ver küsküyü diye niye söylemiyorsun şu anda? Ben aşırı sinirleniyorum bak, koltuğum zaten tekerlekli olduğu için geri gidiyor kendi kendine.
Ee, şöyle söyleyeyim. Kadın sığınma evinden Cengiz çıkarttı beni.
Hı hı.
Okey.
Ee, Cengiz de Ferdi çıkarttı.
Sinirini Esra Erol'dan çıkartıyorsun ufaklık, evet.
Ama yirmi gün boyunca da onun evinde kaldım. Hiçbir şüphelenmedi.
Cengiz'in evinde.
Evet.
Sen nasıl yirmi gün orada kalıyorsun ya?
yirmi gün alt katta mı kalmış?
Raporum var.
Ya yalan söyleme Esra. Üç ay
Raporla Cengiz abinin arasında ne bağlantı var?
E, eve uzaklaştırma cezası aldı
ay yirmi gün zaten
Ha?
kendisi.
çekmişim ben sana öyle alıp gelmişim geri. Üç ay geçmiş, sen üç ay beni haber vermeden gidiyorsun. Çocuğu bırakıyorsun komşuya gidiyorsun.
Karın şunu söylüyor Ferdi. Diyor ki ben kadın sığınma evine girip girdim çıkarken beni Ferdi
Kronolojik. Bugün bir daha koşarsan yemin ediyorum üst kata çıkar, bütün hıncımı senden alırım. Bütün sinirim, hıncım, kızım, her şey senden alırım.
ile Cengiz geldiler, el ele aldılar.
Evet.
Evet.
Beni eve getirdiler. Aynı yaşadığım apartmana getirdiler.
Evet. Okey.
Ben yirmi gün boyunca alt komşum Cengiz'in evinde kaldım diyor.
Ben bu saatten sonra Esra Hanım eşimi istemiyorum.
Birlikte gidip aldınız mı? Cengiz Bey'le birlikte gittiniz mi Ferdi Bey?
Çocuktan da D N A testi istiyorum.
Cengiz Bey'le birlikte gidip eşinizi sığınma evinden aldınız mı?
Çocuk da Ecrin.
Bir dakika, anlayamadım.
Bir dakika.
Cengiz abinizle birlikte gidip eşinizi sığınma evinden aldınız mı?
Ay dur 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 dur.
Beraber gidip aldık. Hani öyle
Sonra nereye gitti eşiniz? Sizin eve mi geldi, Cengiz Bey'in evine mi gitti?
Hı.
bizim eve geldi.
Kendi evinde kaldı.
Hayır.
Esra, şimdi bir
Biz
Cengiz'in evine getirdi
baştan anlat.
yalan söyleme.
beni.
Tamam.
Cengiz'in evine girdik.
Komşular görüyor.
Hı hı.
Yalan söyleme.
Komşular zaten bağlanacak Ferdi.
Ya, yalan söyleme bana.
Sana öyle söyleyeyim, komşular
Çocuk da başkasın.
Bağlansın, bağlansın,
bağlanacak zaten.
Çocuk da
bağlansın.
Şimdi biraz önce bir cümle söylüyordun, arada kaynadı.
Cengiz'den.
Evet.
Kocan seni kadın sığınma
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu arada normal aile yapınızda ya da etrafınızda bu olayları yaşamadığınız için çok şaka gibi geliyor, tamam mı? Var ama yani. Bunlar var. Bunlar yaşanıyor. Bunlar belki şu an sizin çapraz komşunuzda yaşanıyor. Belki aile içinizde yaşanıyor. Bak onu bile bilmiyorum ama bunlar gerçek yani. Bizim burada bu güldüğümüz hikayeler var ya, hepsi gerçek. Bak ciddi söylüyorum, hepsi gerçek yani bunların. Mesela biz etrafımızda hiç görmediğimiz için çok şey geliyor. Kast ya bu efendim. Yapma. Nereye bağırıyorsun? Yok ki koltuğun altında bir şey, bağırma oraya. Yok koltuğun altında bir şey. Bana bağırıyor. Hiçbir şey yok koltuğun. Oraya bağırmasın. <laughs> Oraya bağırmasın. Çocuğum. Ruh hastası oturacak şimdi, orayı izleyecek.
evinden çıkardığın zaman Cengiz'le ben hani abi baba yerine koyuyormuşsunuz siz
Belki vardır. <laughs>
Evet.
onu. Ona güvendiği için mi seni oraya bıraktı?
Artık onu ben bilmiyorum.
Çocuk
Bu kadın niye bu kadar rahat?
kim?
Ha.
Cengiz'in çocuğu dedi.
Esra Hanım, Cengiz Koraltan'dan ikisinden de davacıyım.
Dört aylık bebeğin babası resmi nikahlı eşiniz değil.
Evet. Evet.
Bunları bu kadar rahatça söylüyorsun Esra.
Evet.
Şikayetçiyim ikisinden de.
Ha?
Evet.
Tamam.
Yani ondan olduğunu biliyorum yani. Niye yalan söyleyeyim ki?
Peki eşiniz bunu biliyor mu?
Hayır, bilmiyor.
Bilmiyor. İlişkinizi biliyor mu?
Yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun sana. Sekiz senem var ya, mahvettin sen beni.
Esra, eşin Cengiz'i, e, sizin komşunuz o.
Efendim.
I'm
Evet.
E, eşin Ferdi Cengiz'i ne olarak görüyordu?
shocking. Aa!
Kim olarak görüyordu? Onu baba olarak gördüğünü söyledi de.
Ee, ben şöyle söyleyeyim. Onu ben kendim şöyle anlatayım. Kendi evimde mutlu değildim ben.
Hı hı.
Çünkü dayak var, küfür var.
Niye bu yaşam? Ah.
Hı hı.
Ondan sonra
Bunun sebepleri zaten sensin.
Mutsuzdum.
Hı hı.
Bu, bu
Yorgun olmuyordu,
Oo!
olayların büyümesi olan
aç
Esra Erol konuş.
sensin.
kalıyordum,
Esra Erol konuş.
Kendinden soğutuyorsun.
kalıyordum.
Çünkü Cengiz'le konuşuyor musun yani?
Esra Erol konuş. Konuş şu an
Ondan yani.
Öyle söyleyeyim.
konuşmazsan.
Ve aldatma var.
Niye konuşmuyor bu Esra Erol? Bu Esra Erol şu an niye konuşmuyor? Esra Hanım. Esra Hanım. Neden konuşmuyorsunuz? Sevgili Esra Erol. Dönüp adama der misiniz? Sen bir sus, sen bir konuşma. Sen zaten suçlusun. Sen orada otur oturduğun yerde benim de canımı sıkma de. Heh, anlat. Sen niye boşanmıyorsun peki yavrum? Sen salak mısın diye dön. Bu kadar yanlış kişilere sunduruyorsunuz ki bu programları. Beni keşke oturttursanız oraya. Beni oraya oturttursanız mum ederim, mum. Türk aile yapısını düzeltirim yemin ediyorum.
Kim aldattı?
Eşim aldatıyor.
İncindin mi seni aldattığında?
Burak Baykal mı geldi? Hoş geldiniz Burak Baykal Beyciğim.
İncindim ki o yüzden.
Üzüldün mü yani?
Tabii ki.
İhanete uğramak nasıl bir duygu?
İkisi de birbirinden beter, evet,
Çok kötü bir duygu.
İnsan...
evet.
Zaten o yüzden zaten ben de Cengiz'le birlikteydim.
Keşke yalan Eşin sana ihanet ettiğinde çok incindin
Aman ikiniz de korkunçsunuz.
Evet.
Üf.
ve çok üzüldün.
Evet.
Çok ağır bir psikoloji değil mi?
Evet.
Ya ben yaşamadım, Allah da yaşatmasın. Çok ağır travma.
Yaşatmasın. Evet.
Ama sen peki
Ve şöyle söyleyeyim mi? Kendi gözlerimin önünde yazdı WhatsApp'ta.
WhatsApp'tan mı?
Benim gerçek bir ilişkim
Ve
WhatsApp'a gülecekti, tuttu kendini, fark ettiniz mi?
olduğunu gördün mü?
şöyle söyleyeyim. Şunu da söyleyeyim. Dile getireceğim.
kaçtığını gördün ve çok
Evet.
Canım.
üzüldün.
Evet.
Sen ne yapıyorsun peki iki yıldır?
Canım.
Ben ne yapıyorum? Şu an sevdiğimin yanındayım.
Niye o zaman bu ilişkiyi kırk T L'lik tavaya bağladın?
Teflona.
kırk liralık tava mı? <laughs> Bir saniye.
Dedin ki biz mutsuzuz, bana
Bir saniye, konu gene aşırı saçma salak bir yere gidiyor bak. <laughs> Bir şey hatırlıyorsunuz, bir kere de bir karpuzdan <laughs> olay çıkmıştı. Böyle tava mı alamamış? Pikniğe götürmedi diye biliyorsunuz eşini terk etmişti bir tane kadın. <laughs> Karpuz mu almamış bir muhabbet vardı ay.
değer vermiyor Ferdi. Aldatma falan hiç yoktu. Dedin ki kırk T L'ye tava istedim almadı. Arabası benden değerlidir.
Evet. Kendisi de söylüyor zaten araba e, benim
kırk lira. <laughs>
Diyor, ekmek teknem çıkı diyor.
Ya ne alakası var?
Yani onu kıskandığınız için aldat, aldatmaya mı yeğlediniz?
Ben badem satmaya gidiyorum.
Hayır, zaten kendisi aldatıyordu, o yüzden ben aldattım.
Tabii canım.
Ya şimdi öyle bir konuşuyorsunuz ki gerçekten aile kurumu ayaklar altına alıyorsunuz. Yani o onu yapmıştı bu.
Evet, evet.
Seni aldatan bir kocan varsa tam tersi ondan boşanırsın çocuk.
Ben ondan mutsuzdum.
Yani.
Ha?
Ben mutsuzdum.
Ee,
Mutluluk istedim.
Hı hı.
Şükür elhamdülillah. Şu an mutluyum.
Mutluluğa kaçışınızı anlatır mısınız?
Kocan, kocan bu alt komşu kim olarak görüyordu? Güveniyor muydu ona?
Güveniyordu.
Seni emanet edecek kadar ona inanıyor muydu?
nasıl mutlu güveniyordu diyor.
Evet, inanıyordu.
Yani siz aslında ikiniz bu insanı, e, söylemeyeyim o kemiği, herkes anladı.
Aa, nasıl güle güle anlatıyor.
E, yani o kadar saflığından faydalan, o abi olarak güveniyordu. Baba olarak güveniyordu değil mi alt komşusuna?
Evet.
Seni ona bırakabilir, kendi namusunu bırakabilecek kadar inandığı biriydi Cengiz onun için.
Yok ya.
Onun için evet.
Ay yok, Esra Erol da aynı kafadaki, baksana. Konuşmaya bak, kendi namusunu ona bırakabilecek. Esra Erol da aynı kafada. Neyini dinleyeceksin ki bunu? Sadece kıza soruyor ha bir de. Sadece size kıza soruyor. Oho, ben logoyu fark etmemişim ki. Bak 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 bak. Yeterli. Oldukça yeterli. Oldukça yeterli. Şu an üstteki logoyu herkes görüyorsunuz. <laughs> Yeterli değil mi? Çok yeterli değil mi? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım, sen sabır ihsan eyle ya. <laughs> Sen sabır ihsan eyle gerçekten. Yok, beni çok sinirlendirir. Ben buna şu an devam edersem beni daha da sinirlendirirler, daha da kızdırırlar. İkisi de birbirinden bok işte ya. Dön de. E dön de yani. Dön direkt söylesene. Ya güzel kardeşim, siz ikiniz de korkunç insanlarsınız. Hadi kalk git. Hadi kalk git, ne yapıyorsunuz yapın de gönder ikisini ya. Allah Allah. Bir tane daha kızcağız vardı, hatırlıyor musunuz? O da bir türlü çocuğun babasını bulamamışlardı. Buldular mı sonra onun çocuğunun babasını? <clears throat> Ne zaman göreceksin o logoyu diye <laughs> bekledim, hiç dikkat etmemişim vallahi. Buldular mı sonra? Ha buldular, tamam. Çünkü kaç kişi, bayağı bir kişiden falan D N A testi mesti falan yapıldı, bulunamamıştı bir türlü. Baksana zaten yani daha korkunç olaylar var açıkçası. Resident Evil yediden niye korkalım? Neden korkalım ki? Korkmamızı gerektirecek bir durum söz konusu değil yani şu anda. Efendim Salvia Office Lanes on lira göndermiş. Merhaba Pelin. Bugün hakkımda girdiğim yüksek lisansıma torpille giren birisi yüzünden sinir krizleri içinde ağlayarak çıldırmak zorunda kaldım. Açılış şarkım benim için gelmiş olsun. Allah belalarını <laughs> versin demiş. Ee, aynı şey benim de başıma gelmişti bu arada. Seni bu konuda çok çok iyi anlıyorum. O sinir belli bir süre sonra neye dönüşüyor biliyor musun? Hırsa dönüşüyor.
Ve o hırsla e, daha iyi şeyler yapıyorsun. Ciddi söylüyorum sana. Aynı şey benim de başıma geldi çünkü. Ben normalde başka bir bölümü yüksek lisansına kabul edilmek istiyordum. E, puanım muanım her şeyim tutuyor olmasına rağmen, mülakatım da güzel geçmiş olmasına rağmen kabul edilmemiştim. Sebebini de biliyordum neden kabul edilmediğimi. Bu belli bir noktadan sonra e, bambaşka bir şeye dönüşüyor. Daha hırslı bir insana dönüşüyorsun. Ciddi söylüyorum, daha da iyi şeyler yapmaya başlıyorsun. Benim de geldi. Ben de tezsizden tezliğe üç yetmiş beş ortalamayla geçtim. Aa Furkan hayırlı olsun. Geçtin yani. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Sevindim. Daha nice başarılarınız olsun inşallah. Başarısızlıklardan da e, şey yapmayın efendim, üzülmeyin. Muhakkak ki hak ettiğiniz şey bir gün sizi bulur. Ben dede gibi konuştum. Bak tam bir babaanne. Tamam babaanne. <laughs> Peki babaanne. Adamın şiddet göstermesini bir yana bırakıp ama sen niye aldattın diye ahlak bekçiliğine bürünmeleri kadına şiddetin en direkt versiyonu. Kesinlikle katılıyorum bu arada Harungu ya. En sinir olduğum şeylerden bir tanesi de o yani. Hani dönüp de sormuyor asla. Depresyon! Efendim Sensin on lira göndermiş. Abla ağlayacaksan oynamayalım. Bakmak ayıp oluyor <laughs> bu arada. Dün niye kaçtın? Chat iyi eğlenceler hepimize demiş. Dün gerçekten kaçmadım. Hakikaten bir işim vardı. Bakın bugün açtık yayınımızı. Barış on beş lira göndermiş efendim. İyi yayınlar Pelin ablam, nasılsın? Geçen hafta konuşma engelim yüzünden senin Discord sesine girip benimle dalga geçip beni banladılar. Çok üzüldüm. Hakkı abi halletti, seviliyorsun. Seni mi banladılar? Modlarım, Discord yetkililerim seni banlamış olamazlar ki. Yani her şey geçtim. Benim modlarım o odaya girseler, tam tersi seninle dalga geçen varsa komple dalga geçenleri yok ederler orada. Böyle bir şey mümkün mü? Banlansa Hakkı'ya da ulaşamaz, o başka bir şeyle karıştırmış. Olabilir gerçi, doğru. Hakkı'ya nasıl ulaşacak harbiden banlansa? Başka bir şeyle karıştırmış olabilir misin? Nick'ini moderatörlere, Discord yetkililerine bir iletir misin? Bir bakalım duruma. Ciddi söylüyorum yani, bunu böyle bırakmak olmaz. Öyle bir şey olması da mümkün değil yani. Tekrardan söyleyeyim, Discord'da kaç bin insansınız? Discord kaç kişi olmuş? Discord elli bin kişi. elli bin kişi.
Discord elli bin kişi. Ee, ama biz hiç yani Discord'da bugüne kadar dediğim gibi efendim kurallar murallar her şey açık. Hele ki hele. Hele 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 hele. Ee, bir insanın e, herhangi bir e, burada demek istemiyorum gerçi, ne denir ki buna? Hadi şimdi kusur diyeyim çünkü uygun bir cümle bulamadım ki bence kusur değil de zaten bunlar. İnsanın herhangi bir engeli hakkında hiç dalga geçilmez. Dalga geçilmezden kastım bireyler geçebilirler ama benim ne moderatörüm ne Discord yetkilim ne ben ne yıllardır izleyen neden Discord'da bulunan insanlar hiç kimse yapmaz bunu. Öyle söyleyeyim. Orada e, çok büyük bir yanlış anlaşılma olduğunu düşünüyorum. Yani dalga geçeni banlarız, seni banlamayız biz. Şöyle bir şey olmuş olabilir. Karşılıklı kavgaya, küfürleşmeye giriştiyseniz eğer, eğer karşılıklı kavga, küfürleşme e, bize bildirmek yerine bir tartışmaya girmek olduysa ama ancak öyle time out yersin öyle de. Öyle de susturulursun. Şey olmaz yani, yoksa komple banlanmıyorsunuz zaten. <clears throat> Ki bunu her zaman söylüyoruz. Haklı bile olsanız bize eğer şikayet etmezseniz, bize bildirmezseniz e, size zaten hani mute atacağımızı biz zaten söylüyoruz, öyle söyleyeyim. Yüksek ihtimalle belki kavga çıktıysa, karşılıklı bir küfürleşme falan olduysa öyle time out yemiş olabilirsin Barış'cığım. Diden az on lira göndermiş. Sen Resident Evil yedi oynarken çok zevk alacağım abla. Şimdiden kusura bakma demiş. Olur mu canım, ne kusuru ne münasebet. Zivi Zivi on lira göndermiş. Efsane yeniden hatırlayalım mı deyip bir link at.